Bu din saldır diyor öteki dine. Öldürmek adına din mi gönderdin? Ne gerek vardı garaza kine? Din ile birlikte kin mi gönderdin? Bu din karşı dine kurar bir pusu. Can pazarı olur sabah uykusu. Ganimetmiş malı, mülkü, namusu. Söyle bu dinleri sen mi gönderdin? Kimi din yayılsın, yücelsin diye Allahu Ekber der baş keser niye? Din odur ki sevgi kisvesi giye. Her bir dine ayrı yön mü gönderdin? Kavga şiddet bilmem meczup biriyim. Kör nefsimin necis kokan kiriyim. Aşkın ile ne ölü ne diriyim. Bir şükre nimeti bin mi gönderdin? Din paylaşmak, sevgi, barış ar iken, hedefi, gayesi aşikar iken, yeryüzünde bunca beşer var iken, şeytan mı gönderdin? Cin mi gönderdin? Yalanı hakikat sanacak kadar, narı cehennemde yanacak kadar, bunca safsataya kanacak kadar, bu meczup kulunu ben mi gönderdin? Din odur ki dehre sevgi yaymalı, gafilleri gafletinden aymalı. Din odur ki cehaletten caymalı. Bilimkar kullara fen mi gönderdin? Kimi din içinde mezhep kuruyor, sana değil şeyhe secde duruyor. Bu ne böyle birbirini vuruyor. İpe sermek için un mu gönderdin? Hiçbir dinde kılıç kalkan olmasa, olmaz mıydı masum canlar solmasa, ara yere kan gözyaşı dolmasa, telef etmek için can mı gönderdin? Elem, Akat, Asur, Sümer, Uruklar, inançların temelini kuruklar, tarihten silinmiş boynu buruklar, bize bir huzurlu gün mü gönderdin? Ben inanmam öldür diyen bir dine, rızasız bir lokma yiyen bir dine. Kendine gel, kendine gel dertli Polat kendine, Üstadı Hüdaya ün mü gönderdin?
Allah Allah.
Kendine gel dertli Polat kendine, Üstadı Hüdaya ün mü gönderdin?
Eyvallah usta. Gönlüne yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şiirde de ne güzel anlatmışsın zaten de.
Tarih boyu bizi gruplara ayırmışlar, din demişler, ırk demişler, bölmüşler, bölmüşler.
Parçalayıp yönetmişler, neticede sömürmüşler.
Evet. Evet.
Bence dört dinin dördü de ticaret üzerine kuruludur.
Evet.
Ben diyorum ki sağcılık, solculuk bence bir masaldır. Sünnilik, Alevilik bence bir hikayedir. İnsanın insan olması, emin kişi olması, yani her konuda son derece güven duyulan adam olması, yeryüzünde yaratılan cümle canların hayat haklarına saygı duyması yeter de artar bile. Tarih boyu bu insanları böyle bölüp, parçalayıp yönetenlere inat, birleşip tek yumruk olup aktör olmak bence daha güzeldir. Cümle canlara saygılar sunuyorum ve diyorum ki, gönül cahile yalvarma, yarana merhem mi olur?
Eyvallah.
Gönül cahile yalvarma, yarana merhem mi olur? Sakın meclisine varma, ehli sohbetten mi olur? Sakın meclisine varma, ehli sohbetten mi olur? Boş ver fani saltanatı, köşkün apartmanı katı. Bak şahlandın aşkın atı, eşkin adda gemin olur. Bak şahlandın aşkın atı, eşkin adda gemin olur. Cansız kuru kalır beden, cansız kuru kalır beden, düşündün mü bilmem neden. Tacı tahtı terk etmeden İbrahim'e temmin olur. Tacı tahtı terk etmeden İbrahim'e temmin olur.
Sırtı kırbaçtan yağırdı, sırtı kırbaçtan yağırdı, ömrünü kanla yoğurdu. O Meryem Mesih doğurdu, her Meryem Meryem'in oğlu. O Meryem Mesih doğurdu, her Meryem Meryem'in oğlu. Sakın dertli Polat sakın, sakın dertli Polat sakın, olma hürafeye yakın. Adem ol edebin dakın, edepsiz Adem mi olur? Adem ol edebin dakın, edepsiz Adem mi olur?
Eyvallah.